Chip Test Merkezi'nden merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda bataryasıyla tam bir canavar olan Galaxy M20'yi tüm detaylarıyla değerlendiriyoruz. Samsung'un Ocak ayı sonunda tanıttığı Galaxy M20 modeli sonunda Şubat ayı itibariyle Türkiye'de satışa çıkmış ve fiyatıyla bütçeye uygun bir akıllı telefon olarak raflarda yer almıştı. Çok geçmeden elbette Galaxy M20 elimize geçti ve bir süredir bu telefonu kullanıyoruz. Şu an 1599 TL fiyatta bulunabilen Galaxy M20 sahip olduğu bu fiyatıyla iyi bir çizgide duruyor durmasına. Ancak karşısında da önemli rakipler var. Galaxy M20'yi ayıran en önemli özelliklerden biri, rakiplerinden ayıran önemli özelliklerden biri 5000 mAh kapasitesinin devasa bataryası oluyor. Peki telefon bize başka neler sunuyor? Bu paraya satın alınır mı? Detayları neler var? Hemen detaylı olarak incelemeye başlayalım. Galaxy M20 son dönemde çokça karşımıza çıkan su damlası çentikli bir ekranla geliyor. İnce ekran çerçeveleri ile geniş bir ekran görünümü sunan telefon kenarlarda yuvarlatılmış hatlarıyla dikkat çekiyor. Böylece elde iyi bir tutuş hissi sağlayan M20 bataryasının 5000 mAh kapasitesinde olması sebebiyle nispeten kalın bir model oluyor. Telefonun kalınlığı yandan baktığınızda 8.8 mm, ağırlığı ise tam 186 gram seviyesinde. Galaxy M20'nin arka yüzeyi cam malzemeye sahip değil. Bunun yerine mat polikarbonat malzeme kullanılan telefonda iki farklı renk seçeneği mevcut. Elimizde okyanus mavisi rengiyle bulunan telefonun yanı sıra koyu gri renkli seçeneği de bulunuyor. O şekilde de telefonu satın alabiliyorsunuz. Telefonun çevresine baktığımızda sağ tarafta güç ve ses butonlarını, sol tarafta ise sim kart ve microSD kart çekmecesini görüyoruz. Galaxy M20 çift sim kart desteği göstermiyor. MicroSD kart yuvasına ise 512 GB'a kadar olan kapasitelere kadar kartları takabiliyorsunuz. Galaxy M20'nin alt kısmına baktığımızda burada neler var? 3.5 mm kulaklık girişini görüyoruz. USB-C portu var. Yanında hoparlör mazgalını görmek mümkün. Tek hoparlör desteği sunuluyor bu telefon. Kutu içerisinde ise kendi kulaklıklarını bizlere getiriyor. Burada da Dolby Atmos desteğini sunuyor kulaklıklarda. Yine telefonun arka yüzüne dönecek olursak orta alanda oval biçimde bir parmak izi sensörünün yer aldığını görüyoruz. Sol tarafta ise çift kamera dizilimi ve altında da LED flash mevcut. Galaxy M20'nin ekranı 6.3 inç boyutunda Full HD Plus destekli olarak geliyor. Ekran paneli ise Samsung'dan alıştığımız gibi Super AMOLED değil. Samsung bu modelinde PLS TFT panel kullanmış. Nedir bu? Açılımı Plane Line Switching olan PLS, Samsung'un IPS panele benzeyen ancak kendi tescilli ekran tasarımı. Bu ekranla beraber daha yüksek kontrast, daha az yansıma ve daha düşük güç tüketimini hedefleyen Samsung bunun karşılığını Galaxy M20'de alabiliyor.
Ekran zengin renk üretiminde bulunuyor. Görüş açısı bir hayli geniş ve dış kullanımlarda da ekran görünürlüğüyle gayet iyi seviyede. Yeterince keskin ve oldukça parlak bulduğum ekran yine de Samsung'un Super AMOLED panelini sağladığı gibi derin siyahlar üretemiyor. Onu da söylemek lazım. Ancak IPS panel performansını karşılayabiliyor. Telefonun ekran görüntü oranı 19.5'a 9 seviyesinde, gerek çözünürlük gerek görüntü oranıyla P Smart 2019 ve Honor 10 Lite ile muadil olan Galaxy M20 ekran gövde oranıyla da %83.6'lık bir değer sunuyor bizlere. Yine ekranın piksel yoğunluğunun da 409 ppi seviyesinde olduğunu belirtelim. Galaxy M20'nin işletim sistemine baktığımızda kutusundan Android 8.1 Oreo ile çıktığını görüyoruz. Evet, Android 8 nispeten yeni bir işletim sistemi olabilir fakat artık yeni gelen modellerde, yeni gelen telefonlarda Android 9 Pie işletim sistemine kullanıldığını görüyoruz. Bu anlamda Galaxy M20 bu konuda bir adım geride kalıyor. Yakın zamanda hızlıca Android 9 güncellemesi gelmesi gerekiyor telefona bizce. Kullanıcı arayüzüne baktığımızda ise Samsung Experience 9.5 tercih edildiğini görüyoruz. Bilindiği gibi Samsung yeni dönem amiral gemisi akıllı telefonunda One arayüzüne geçiş yapmıştı. One UI arayüzünü kullanıyor yeni modellerinde. Bu yeni sürüm bu telefonun gelir mi bilinmez. Fakat Samsung Experience 9.5'ta daha önce incelediğimiz Galaxy Note 9'da karşımıza çıkan bir arayüzü hatırlarsınız ve oldukça temiz bir görünüm ve rahat bir kullanım sağlıyordu. Aynı kullanımı Galaxy M20'de de yakalayabiliyorsunuz. Galaxy M20 ilk açtığınızda uygulama çekmecesi bir arayüzle geliyor. Fakat bunu dilerseniz uygulama çekmecesini geri getirebiliyorsunuz. Bunun için ana ekran ayarlarından uygulamalar tuşu ayarını yapmanız gerekiyor. Yine dilerseniz ekranın altındaki navigasyon çubuğunu özelleştirebilir, değiştirebilir, tamamen ortadan kaldırabilirsiniz. Öte yandan üst taraftaki çentik alanını da ortadan kaldırıp buraya bir siyah bant çekebilirsiniz. Arayüz kullanımı gayet basit ve sade. Kolayca alışacaksınız. Aradığınız pek çok uygulamayı ekranı yukarı doğru sürükleyip buradan çıkan, karşınıza çıkan ekrandan arama satırını yazıp bulup ulaşabiliyorsunuz zaten. Oyunları bir araya toplayan Game Launcher yine bu telefonda da mevcut. Yine güvenlik kısmında parmak izi ve yüz tanımalarını hızlıca yapabiliyorsunuz. Biyometrik veriler bölümünde iki seçenek mevcut. Bu arada parmak izi sensörü yeterince hızlı çalışıyor. Yüz tanıma noktasında ise eğer daha hızlı sonuç almak istiyorsanız ayarlardan, yüz tanıma ayarlarından daha hızlı tanıma kilidini açmanız lazım. Aksi halde telefon yüz tanıması yaparken daha inceleyip sık dokuyor. Bu güvenlik için faydalı bir şey. Ancak bu şekilde her ışık koşulunda hızlı sonuç alamayacağınızı da belirtelim. Eğer çok fazla endişeniz varsa, daha güvenli olmasını istiyorsanız bu özelliği kapatabilirsiniz. Yani daha hızlı açmasını engelleyebilirsiniz. Bu arada son olarak uygulamalar arasında FM radyo seçeneğini bulacağınızı da söyleyelim. Bu oldukça önemli ve şimdi telefonun teknik detaylarına ve performansına ilişkin notlarımıza bir bakalım. Galaxy M20 yeni Exynos 7904 işlemci ile geliyor. 14 nanometre FinFET sürecinin eseri olan bu işlemci 8 çekirdekli yapıda. Bu işlemcilerden ikisi 1.8 GHz frekanslı Cortex A73 ile çalışıyor. Diğer 6 çekirdek paket ise 1.6 GHz frekanslı Cortex A53 ile çalışıyor. Grafik hanesinde Mali G71'i görüyoruz. Ayrıca RAM hanesinde 3 GB bulunuyor. Telefonun dahili hafızası ise 32 GB. Bu arada bir bilgi, Galaxy M20 yurt dışında 4 GB RAM ve 64 GB depolama alanına sahip modelle de bulunabiliyor. Ancak ülkemizde bu seçenek gelecek mi bilmiyorum açıkçası. Bu model 3 GB RAM ve 32 GB depolama hafızasına sahip. Peki bunlar neticesinde nasıl bir performans gösteriyor telefon? Bu noktada tabii ki gerek Geekbench testlerine gerek AnTuTu testlerine bir bakmak lazım. Galaxy M20'nin AnTuTu Benchmark'tan aldığı puan 108.794 oluyor. Bu skorla beraber diğer modellerle karşı karşıya koyduğumuz Galaxy M20 kendine orta sıralarda yer buluyor. Ondan birkaç basamak daha yukarıda ise muadil modeller Honor 10 Lite ve P Smart 2019 modeli yer alıyor. Geekbench'e geldiğimizde burada da Galaxy M20'nin tek çekirdek skoruyla 1322, çoklu çekirdek puanıyla da 4114 puan topladığını görmek mümkün. Yine bu test içinde bir tablo yaptık tabii ki ve burada da yine AnTuTu Benchmark'a benzer bir grafik görüyoruz açıkçası. Yine diğer rakip modelleri birkaç basamak geriden takip ediyor Galaxy M20. Evet, sentetik test sonuçlarında durum bu şekilde. Peki pratik kullanımı telefonun performansı nasıl? Hemen söyleyelim. Galaxy M20'de hemen hemen her türden kullandığımız süre boyunca her türden uygulamayı kullandık. Bunlar arasında sosyal medya uygulamaları da var. Tabii ki oyunlar da var. Bunu da takiben şunu söyleyebiliriz. Arka planda 20 kadar uygulamayı bir arada çalıştırdığınız bir model olmuş Galaxy M20. Bu konuda uygulamalar arasında geçişte veya günlük kullanımda sorunsuzca kullanabiliyorsunuz. Onu söyleyelim. Oyun kısmına gelirsek Galaxy M20'nin de klasik olarak tabii ki PUBG performansını bir göz attık. O artık Allah'ın emri. PUBG performansında gözümüze takılan şey akıcı bir oyun deneyimi elde etmek için grafik ayarlarını biraz aşağı çekmeniz gerektiği. Bu şekilde akıcı bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Aksi halde kare atlamalarını görmeniz mümkün. Şimdi biraz PUBG'ye bakalım nasıl bir performans göstermiş.
Telefonun multimedya performansına ilişkin olarak ise baktığımızda Galaxy M20'de Dolby Atmos desteği verildiğini söylemek lazım. Böylece kulaklıkla müzik dinlerken kutu içerisinde kulaklıklar olabilir, kendi kulaklığınızı takabilirsiniz. Keyifli bir ses performans sağlayabiliyorsunuz. Bir diğer önemli özellik de kablosuz kulaklık kullanmayı sevenlere yönelik. Galaxy M20'de aptX desteği mevcut. Bununla beraber Bluetooth kulaklıklarda iyi bir müzik deneyimi elde edebilirsiniz. Samsung Galaxy M20 üzerinde 5000 mAh kapasitesinde bir batarya bulunduruyor. Telefonun en önemli özelliklerinden biri olan bu geniş batarya kapasitesi size uzun vadeli kullanım imkanı tanıyor. Böylece telefonu kullanırken şarj ettim derdi yok. Gece yatarken düşünmenize gerek yok. 24 saat aktif olarak kullanacağınız durumlarda yanınızda mobil şarj cihazı taşımak istemiyorsanız sizin için gayet ideal bir model olacaktır Galaxy M20. Yoğun kullanımdaki bunun içinde Google haritalar, Bluetooth üzerinden müzik dinleme, birkaç saat aralıksız PUBG performansı, web dolaşımı, kamera ve fotoğraf çekimi ve sosyal medya kullanımı ile beraber sabah şarjdan çıkarttığımız telefonu %100'den aldığımızda günün sonunda akşam gece %50 oranını ancak geriledi. Bu da aynı performansla bir sonraki günde rahat çıkartabileceğiniz anlamına geliyor.
Peki Galaxy M20 ne kadar sürede şarj oluyor? Telefonda hızlı şarj desteği mevcut durumda ve kutu içerisinde 15 wattlık şarj adaptörü bulunuyor. Bununla beraber 10 dakikalık hızlı şarj yaparak yine 3 saate kadar video izleme olanağı tanıyan telefon tam kapasiteyi ise 2 saat 20 dakika sürede ulaşıyor. Yine testimiz sırasında yani ortalama bir yerde şarj edersek bakalım ne olur diye denediğimizde %30 oranında telefonu şarja taktık ve tam 1 saat içinde %80 oranına ulaştığında ek bilgi olarak belirtelim. Yani 1 saatte %50'lik bir şarj size sağlıyor. %30'dan %80'e çıkartıyor. Şimdi gelelim Galaxy M20'nin kameralarına. Telefonun arka yüzünde çift kamera yer alıyor. Ön yüzde de çentikli alanda bir ön kamera, tek kamera karşımıza çıkıyor. Arka taraftaki kamera dizilimi f2.2 diyaframlı 5 megapiksel ikincil kamera, yine f1.9 diyaframlı ana kameradan oluşurken bunlardan ikinci kamera 120 derecelik ultra geniş açılı fotoğraflar çekebiliyor. Kamera arayüzünde yer alan ikonlara tıklayarak kameralar arasında kolayca geçiş yapabiliyorsunuz ve böylece farklı açılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Çift kamera kullanımı ile beraber canlı odak özelliğine yararlanabildiğiniz Galaxy M20 böylece arka planı bulanık fotoğraflar çekebiliyor. Aynı senaryoyu ön kamera için de uygulayabiliyorsunuz. Yani ön kamerada da canlı odak özelliği mevcut. Yazılım ile alan derinliği sağlanabiliyor burada. Yazılım canlı odaklı çektiğiniz fotoğraflarda ön kamerada düzgün bir bulanıklık sağlamak için kenarları tespit etmede ve derinlik uygulamada iyi iş çıkartıyor. Bu arada hem arka hem ön kamerayla 30 kare Full HD video kaydı yapabildiğinizi de belirtelim. Fakat burada rakiplerde arka kamerada 60 kare Full HD video kaydı bulunduğunda bu noktada söylemek lazım. Galaxy M20 ile yaptığımız çekimlerde gün ışığında aldığımız sonuçların etkileyici olduğunu kabul etmek lazım. Renkler fazla yoğun, yüksek kontrastlı ve canlı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Güzel Instagram fotoğrafları çekebilir ve sosyal medya ihtiyaçlarınızı bu yolla karşılayabilirsiniz. Telefonun gece çekim performansı ise karşımıza grenler çıkartıyor. Ne yalan söyleyelim, düşük ışık performansını, telefonun kamerasının düşük ışık performansını pek beğenmedik doğrusu. Öte yandan kameralarda bir diğer göze çarpan eksiklik de muadil modellere baktığımızda karşımıza çıkan yapay zeka desteği oluyor. Bu modelde kameralar yapay zeka desteği göstermiyor. Yani çekim koşullarını optimize edip çekim özelliklerini ona göre ayarlamıyor otomatik olarak. Ha bu tabi diğer aynı fiyat kategorisindeki modellerde yapay zekanın olduğu modellerde ne kadar işe yarıyor o tartışılır. O incelememizi izleyebilirsiniz. Fakat bu modelde yok. Yine kameralara ilişkin olarak seçeneklerimiz arasında neler var? Panorama var, güzellik modu var, profesyonel modlar seçenekler var. Bunlara da tek tek göz atabilirsiniz. Arayüz olarak zaten çok kolay bir arayüz karşımıza çıkıyor. Evet, geldik incelemenin sonuç bölümüne. Temel olarak Galaxy M20 bütçeye uygun bir akıllı telefon arayan ve bu telefonu uzun sürede kullanmak isteyen kullanıcılara uygun bir model olmuş. Elbette bunun arkasında tabii ki uzun pil ömrü sağlayan 5000 mAh kapasitesinde bataryası yer alıyor. Tasarımıyla güzel görünen, geniş ve iyi bir ekran sunan 15 wattlık hızlı şarj adaptörüyle gelen ve önemli rakiplerine Önemli rakiplerinde olmayan USB-C portuna yer vermesiyle dikkat çekiyor. Aynı zamanda Bluetooth 5 desteğinin olması da telefonda önemli yer alan bir diğer detay. Bunların yanı sıra performansıyla liste başı değil ancak rekabet halinde yine düşük ışık noktasında kameralar muadilleriyle benzer bir görüntü çiziyor. Hızlıca Android 9 güncellemesi alırsa daha dikkat çeken bir model olacaktır kanısındayız. Bu da ayrı bir nokta. Şu an Galaxy M20 piyasada 1599 TL fiyatta bulabiliyorsunuz. Ancak bu fiyat bandında önemli rakipleri olduğu da açık. Tabii ki bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizin. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.